Oyun Pros'un yeni bölümüne hep hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Age of War 2'yi çekiyoruz. Bildiğiniz gibi Age of War'ın birinci bölümünü çekmiştik daha önce. Şimdi ikinci bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Bunun ikinci bölümü de var. Normal diyelim. Birinci bölümü de izlemediyseniz izleyin arkadaşlar. O da çok güzel bir bölüm. Güzel bir oyun. O da bir savaş oyunu işte. Yükleyin oynayın arkadaşlar. Güzel bir oyun. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Ready. Hemen şuradan kilit karakteri açalım. 200 tane adam gönderiyor. Şuradan adama bakalım. Buradan oyunu hızlandırabiliyoruz arkadaşlar. Hızlandıralım. Şuradan bir kat çıkalım. Bundan koyalım. Tamamdır. Bir tane şuna gönderek. Şu an taş devrindeyiz herhalde. Şurada sol üstte gördüğünüz gibi insan resmi var. Orası dolunca tam oraya geldiğimiz çağ atlayabiliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bundan gönderelim. Bir tane daha gönderdik. Bir tane daha gönderelim. Daha geldi. Adamlar çağ atlamış arkadaşlar ya. Biz de atlayacağız. Çok az kaldı. Bir tane dinozor yollayak.
Bir dinozor daha yollayak. Çağımızı atlayalım. Hemen kilitli karakteri açalım. 600 liraymış. Para kasalım, açalım hemen. Kilitli karakteri açtık. Bunu satalım. 2000'e bundan alacağız. Tamam. Adam gönderek. Dediğim gibi arkadaşlar, bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Aynı Age of War 1'deki gibi onların kalelerini yıkmaya savaşıyoruz yine. Bizimki sol üstte, onlarınki sağ üstte yeşil bir şey var. Orası bitince onların kaleleri yıkılıyor ve biz kazanıyoruz. Evet arkadaşlar. Allah geliyor. Lan arkadaşlar, para yok, adam kasamıyoruz. Hemen bundan kullanalım lan, bu varmış ya. Şimşek çaktık. Aa lan bunlar varmış. Tamam, para da çoğalmış zaten, adam gönderek ya. Abi canımız çok az kalmış. Kaybettik. Hemen bir el daha atalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. En son ölmüştük. Buraya geldim hemen. Ben yine kaldığım yere kadar geldim. Adamlar bu arada yine çağ atlamış. Bu arada 2000 olmuş, hemen şundan alalım. Kalelere bayağı da yaklaşmışık. Evet arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar yine ondan kullandık. Yoksa az kala yine ölecektik. Çağ atladık arkadaşlar. Kilitliyi açalım. Evet arkadaşlar. Dal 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 dal. Yine çağ atlamış adamlar ya. Ateş yağdırdık.
Evet arkadaşlar. Ben az önce yine öldüm. Videoyu burada kapatıyorum. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hepinize.